Başlayın. Ünlü pullukları almamanın hiçbir sebebi yok. Ünlü pulluğu aldın mıydı traktör 5 beygir gücü otomatikmen yükseliyor. Niye diye soracak olursan pulluk traktörün ardında adeta traktörü yitiyor. Pulluğu alan adam memnun kalıyor, geliyor teşekkür ediyor. Ünlü pulluklar çok farklı yapımından dolayı ünlü pulluğu alan adam teşekkür ediyor. Ben kendim aldım, düzünü aldım, çok memnun kaldım. Yaylısını aldım, çok memnun kaldım. Pulluğu traktörden çok seviyorum. Hiçbir engeli yok bu traktör. Ben Yuva Koyun'dan, Acıgöl Yuva Koyun'dan Ali Yerlikaya. Eğer bir eksik, bir gedik, bir yanlış olursa gelin arkadaş beni bulun.